Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Temmuz 2022 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay 12. evinizden geçecek. Bu da tabii kendinizle ilgili içsel zenginlikleri bulmak için bir dizi fırsatı beraberinde getirecektir. Bu ev aynı zamanda yani kişinin derin korkularını da ifade eder. Dolayısıyla belki de böyle derine attığınız ve korktuğunuz bir takım şeyleri de tekrar yüzeye çıkarıp onlarla belki de son kez vedalaşmak için de iyi bir zaman olabilir sizler adına. Daha çok böyle psikolojik ya da ruhsal çalışmalar için de iyi bir ayda olduğunuzu belirteyim. 12. ev aynı zamanda rüyaların da evidir. Dolayısıyla bu ay içerisinde gördüğünüz rüyaları not alabilirsiniz. Çünkü size belki de rehberlik sağlayacaktır. İşte uykuya dalış şekliniz ya da uykuda uyumayla ilgili problemleriniz varsa belki öncesinde bir rahatlama çalışması yine rüyalarınızda aktif şekilde görmenize sebep olacaktır. 12. ev biraz da böyle çatı katı gibi, yani bu alanda çok fazla temizlenecek ya da aşılacak şey var. Ama aynı zamanda bunları yapmak için oraya da bir geri dönmek gerekiyor. Dolayısıyla hani hem geri döndüğünüz için mutlu olacağınız şeyler görebilirsiniz. Hem de henüz keşfedilmemiş, sizin bile yeni yeni bulduğunuz şeylerle yüzleşebilirsiniz. Biraz daha geri çekilmek, dinlenmek ve teknolojiden uzaklaşmak için iyi bir dönem olduğunu belirteyim. Bunun haricinde aynı zamanda sanatsal fırsatlarla da dolu bu ay. 12. evde biraz daha yaratıcılık, işte sanat, ondan sonra bir şeyler üretmekle ilgili temalar yaygındır. Dolayısıyla belki de hobi olarak yaptığınız bir sanat dalı varsa profesyonel sahaya taşımak isteyebilirsiniz. Ya da sanatla normal zamandan daha fazla ilgilendiğinizi keşfedebilirsiniz. Temmuz 2022 ne demiştik? Nihayet artık tutulma mevsiminin bitmiş olduğu bir dönem ki bu 19 Haziran'da aslında başladı bu dönem. 19 Haziran'dan 21 Ağustos'a kadar da devam edecek. Dolayısıyla tüm burçların çok iyi değerlendirmesi gereken bir tarih aralığı bu. Bir şey yapacaksanız gerçekten elverişli olacaktır sizin için de. Şimdi bu ay neler var? Şimdi ayın başında Koç'ta Mars ve Oğlak'ta Plüton arasında zorlu bir açı var. 1 Temmuz'da olacak ve bu tarihten önce ve sonra 4-5 günü de kapsar bu. Bu yön hem değişken hem de stresli olabilir. Sezgilerinizi takip etmekte fayda var. Hassas konuları çok gündeme getirmekten kaçınmanız lazım. Biri böyle size öfkeyle yaklaşıyorsa, böyle hırsla ya da sinirle yaklaşıyorsa, belli bir agresyon varsa siz onu biraz daha böyle iyi hani karşılayabilmek için etki tepki biraz daha yumuşak davranabilirsiniz. Aksi takdirde hani siz de aynı şekilde reaksiyon verirseniz işler büyüyecektir. Ayın kalan teması ikizler enerjisi. Özellikle ayın başında böyle olacak olaylarda biraz daha böyle seçmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Zaten ikiz enerjisi seçenekler, işte üretken iletişim, seyahat ya da Sosyal fırsatlar arasında bocalamayı ifade eder. Bunu tüm burçlar aslında yaşayacak. Yengeç enerjileri var yine ayın teması olarak. Dikkatinizi sizin ve diğer insanların duygularına, ev, aile, konut, gayrimenkul alanlarına kaydıracaktır. Ayın son üçte birinde başlayan aslan enerjisi de duygudan yaratıcılığa ve duygudan dışa vurumu ifade ediyor. Bu da romantizm, işte çocuklar, tutkulu bir takım projeler ve yapılacaklar listesini yeniden revize etmeniz anlamına geliyor sizler için de. Şimdi genel anlamda bakacak olursak hani Venüs'ün sizin üzerinizdeki etkisi iş yerinde çok fazla güç kazanmanıza yarayacak bu ay. Güneş ve Merkür'ün tam görünümü nedeniyle de olumlu bir takım sonuçlar göreceksiniz. Özellikle yüksek öğrenim görüyorsanız yine burada Güneş ve Merkür'ün varlığından yararlanacağınızı ifade edeyim. Ailenin büyüklerinin de yardımıyla çok güzel planlar yapabilirsiniz. Ayın ilk yarısında belki de bir evlilik ya da nişan olabilir. Zaten hani böyle bir planınız varsa. Burada sevgililer arasında ilişkide büyük bir sevgi ve şefkat var. Ama Güneş ve Merkür'ün etkisi burada bir miktar aranızda kibir duygusunu yaratabilir. Yani egosal çatışmalar yaratabilir. Bu da bazı sorunlara yol açabilir. Şimdi Satürn'ün bu ay size olan etkisi de eski bazı hastalıkların tekrar böyle bir hortlaması olacaktır. Şimdi kariyere bakalım. Kariyer alanında güzel. Yani iş yerinde iyice tutunacağınızı söyleyeyim. Venüs'ün etkisiyle bekleyen bir takım işleriniz varsa tamamlanacaktır. İş yerinde terfi alabilirsiniz. Ayrıca transfer de olabilirsiniz. Yani eğer şubeli bir iş yeriniz varsa belli bir başka bir şubeye belki atamanız gerçekleşebilir. Ya da yeni bir alanda iş teklifi alabilirsiniz. Şimdi şans sizden yana iş ile ilgili aslanlar, onu bir kere net söyleyeyim. Yurt dışında iş arıyorsanız başarılı olacağınızı da belirteyim. Özellikle ayın ikinci yarısında Jüpiter'in de etkisiyle oldukça faydalanacaksınız bundan. Yurt dışı işlerde başarılı olmaya da devam edeceksiniz zaten uğraşıyorsanız. İşle ilgili Satürn'den de fayda göreceğinizi belirteyim. İşinizi biraz da zekanızla büyüteceksiniz. İş rekabetindeki yani rakipler alanında da onları yendiğinizi de görebilirsiniz. Biraz daha işi büyütebileceğiniz, büyüyeceğiniz bir aydasınız. Olumsuzluklardan uzak durmanız ve işinize odaklanmanız çok büyük kayıpları yaşamamanızı sağlayacak zaten bu ay. Şimdi finans alanına bakacak olursak burada parasal faydalar var yine Güneş ve Merkür'ün etkisi nedeniyle. Bekleyen bir takım ödemeler varsa bunları alıyorsunuz. İş hayatında çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Bununla birlikte yine Jüpiter'in de etkisiyle böyle atalardan, işte ne bileyim anne babadan, anneanne dededen vesaireden kalma bir mülk durumu söz konusu olabilir size. Yine mülkle ilgili bir anlaşmazlık varsa bunu çözüyorsunuz bu ay. Beklenmedik kaynaklardan paralar gelebilir sevgili aslanlar.
Hisse senediyle ilgili böyle bir yatırım yapmak yine karlılık getirecektir. Ama acele karar vermeyin hiçbir şey için, iyi gözlemleyin derim. Şimdi bunun haricinde yabancı bir takım paralar da gelebilir. Yani yabancı belki de müşteri elde ediyorsunuz. Oradan döviz girişi oluyor hanenize gibi. Ayın ikinci yarısı çok çok daha verimli. İlk yarısı da güzel ama ikinci yarı çok çok daha güzel. Yeni yeni gelir kaynakları da yüzünüze gülümseyecektir bu ay. Şimdi aşk ve ilişkiler alanına bakacak olursak Jüpiter'in etkisiyle bir takım sorunlar olacak demiştim. İlişkinizdeki tatlılık, güzelliğe rağmen yine Güneş ve Merkür'ün de ego çatışmalarını araya sokması biraz böyle problemler yaratabilir. Kafanızda bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Ayın ikinci yarısında Merkür ve Venüs'ün durumu biraz daha yer değiştirdiği için sizin lehinize oluyor aslında bazı şeyler. Stresten kurtuluyorsunuz bu bağlamda. Ayrıca sevgilinizle belki de bir level üste çıkmak isteyebilirsiniz. Bir aşama üste çıkmak isteyebilirsiniz ikinci yarıda. Evliler için yine biraz sancılı bir dönem. İlişkiler biraz böyle zıtlaşabilirsiniz ilişkide. Dilinizi kontrol etmeniz gereken bir dönem, özellikle evli çiftler. Geçmişteki olayları tekrar ısıtıp ısıtıp bu ay böyle bir tekrar gündeme getirmek isteyebilirsiniz. Yapmayın, ne gerek var, bitmiş gitmiş yani. Bunun haricinde evlilik hayatıyla ilgili, mahkemeyle ilgili devam eden bir durumunuz varsa bu bitiyor. Hatta enteresan da bir şey söyleyeyim. Boşanmaktan da vazgeçebilirsiniz. Hadi bu da <laughs> benden size tüyo olsun. Bunun haricinde aileye bakacak olursak, şimdi burada ayın ilk yarısında özellikle büyüklerin yardımıyla aile bireylerinin huzur ve refah için çok güzel planlar yapabilirsiniz. Bir araya daha fazla gelebilirsiniz yine ayın ilk yarısında. Burada Jüpiter'in etkisiyle aile üyeleriyle belki uzun bir yolculuk planlayabilirsiniz. Malum zaten ne var? Kurban Bayramı var. Uzun da bir tatil. Dolayısıyla belki aileyle bir yerlere gidilebilir. Onlarla bağlarınız bu dönem biraz daha kuvvetlenecektir. İyi bir iletişiminiz de çok iyi olacak, iyi olacak. Akrabalarla da iyi ilişkiler kuruyorsunuz. Geçmişten gelen bir takım problemler varsa onları da çözüyorsunuz sevgili aslanlar. Şimdi sağlığa bakacak olursak da, şimdi burada Satürn'ün etkisi belki tekrar bir hastalık durumunu ortaya çıkartabilir. Sağlığınızla ilgili belki sizi endişelendirecek bir durum oluşabilir. Bu noktada %100 doktora gitmenizi öneriyorum. Nasıl olsa geçer kesinlikle demeyin. Ayın ikinci yarısında Güneş bu alanda biraz daha destek çıkacak size. Dolayısıyla sağlık endişelerinizden büyük ölçüde kurtulacağınızı belirteyim. Kendinizi daha enerjik, daha iyi hissedeceksiniz. Hatta hastalıklardan kurtulmak için de gerekli gücü kendinizde bulacağınızı belirteyim sevgili aslanlar. Evet, Temmuz ayı burç yorumlarımız bu kadar. Ağustos'ta görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.